Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. 11 Mayıs 2023 itibariyle muazzam bir güne başladık ve saat 15.16. Bankacılık rallisini zaten görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Borsa İstanbul tavan. Kur tarafında bir sıkıntı yok. O tarafı zaten değerlendirmiştik. Ama en önemlisi bugün saat 14 itibariyle Muharrem İnce'nin yapmış olduğu açıklama, adaylıktan çekildiğini belirtti. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Şantajlara boyun eğdi mi, eğmedi mi? Artık burasını siz cevaplayın. Ben bir şey demek istemiyorum. Tabii burada FETÖ'ye yüklendi. Yine diğer taraftan CHP'ye yüklendi. Üstü kapalı bir şekilde. Ama tabii bakıldığında oylar CHP'ye kayar mı kaymaz mı? Genel beklenti %60, %65 şeklinde oyların CHP'ye kayacağı yönünde. Ama Muharrem İnce'nin ne kadar oyu vardı tabii. Bu da yapılan anketlerde az çok belliydi. %1, %1.2 şeklindeydi. Muharrem İnce'nin yapmış olduğu daha önceki açıklamasında bugün ben seçimden ayrılır isem ve burada adaylığımı çeker isem burada siz seçimi kaybedersiniz demişti, CHP'yi kastederek. Enteresan şeyler oluyor tabii. Ve diğer taraftan şimdi gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ya da CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun kasetlerine çevrildi. Acaba bu iki tarafa yönelik bir kaset gelir mi? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da uzun bir süredir, uzun bir yıldır daha doğrusu kasetle gelen kasetle gider mevzusunu sürekli olarak dillendirmişti. Ve son 1-2 hafta içerisinde de yine Kemal Kılıçdaroğlu'na ait bir kaset durumu söz konusu olabilir söylentileri de vardı. Ve tüm bunların gerisinde tabii bu beklentiler arkadaşlar şu an için Borsa İstanbul'da roket gibi fiyatlanıyor ve ikinci tur ihtimali de bitti. Zaten bunu da söylemiştim. İlk tur fiyatlaması başladı diye de belirtmiştik. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar Borsa İstanbul'da daha bugün bitmedi. Yarın itibariyle de oynaklık devam edecek. Daha bu hiçbir şey ama aşağı yönlü hareket olur mu? Herhangi bir anlık olarak gelişebilecek bir haber akışında tekrardan bir kaset olayı söz konusu olur ise, olur da CHP liderine yönelik bir kaset, bir şantaj vesaire durumu oluşur ise, oradan bir açıklama gelecek olur ise işte o zaman facia olur. Yani şu anda piyasa Kemal Kılıçdaroğlu'nu oynamaya başladı. Ancak bunun bir garantisi var mı? Yok. Para babaları zaten biz de söylemiştik. Perşembe Cuma itibariyle dikkat edelim. Bu zaman zaten yukarı yönlü sert hareketleri bekleriz. Pazartesi, salı ve çarşamba yani haftanın ilk işlem günleri de dikkatli olalım. Malınıza sahip çıkın diye de belirtmiştik. Şimdi aynen de bu şekilde oldu. Ha bitti mi? Hayır. Şu anda Baktığımızda bizim için 4700 seviyesi bugün için bakıldığında kısa vade ara direnç seviyesiydi ama yeterli değil bu nokta. Şu anda 4800-4500 aralığına sıkışmış bir Borsa İstanbul var. Bu noktadan da henüz daha ayrılmadık. Dipteyiz. Ama iyi bir tepki verdi. Şu anda piyasa şu algıyla bakıyor. Biz bu işi ilk turda bitireceğiz. Kim seçilirse seçilsin. Bu algı artık netleşti. Zaten söylemiştim de piyasanın fiyatlamasına baktığımızda eğer bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Millet İttifakı adayının alacağını biz düşünüyor isek bugün endeksin 7000 puan seviyelerinde olduğunu zaten görürdük demiştik. Ancak anketler vesaire onlar bunlar derken Borsa İstanbul'da baskı devam etti. Yani baskı üzerinden seçim yürütülmeye çalışıldı piyasa oyuncuları tarafından. Bu şekilde izah edelim. Ama iş henüz bitmedi arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bir işlem günü daha var yarın itibariyle ve pazar günü de halkımız sandığa gidecek ve demokrasi gerekeni yapacak. Bu kaçınılmaz. Ama Muharrem İnce'nin oylar tabii boşa gitmiş olacak. Milletvekilliği için de oyları sayılacak. Ama meclise girer mi işte burası tartışılır. Gireceğini düşünmüyorum. Bir tepki gelir mi bu noktada? İşte özellikle Millet İttifakı tarafından ya biz bu adam bize bir kıyak geçti, biz buradan Muharrem İnce'ye basalım gelir mi? Beklemiyorum. <clears throat> Orada daha çok farklı partilerin desteklenmesi yine ön planda olur kanaatindeyim. Ama tabii Muharrem İnce'nin bu şekilde geri çekilmesi hoş olmadı. Hem piyasalar tarafınca hem de bir siyasetçi olarak etik bulmadığımız bir durumdur bu her zaman için. Bunlar hoş şeyler değil. Şantajla vesaire onunla bununla arkadaşlar hoş değil. Şimdi yeni kasetleri bekleyebilir miyiz? Vallahi her an her şey olabilir. Burası Türkiye gördüğünüz gibi. İşte çıktı Memleket Partisi'nin başkanı partiyi resmen bitirdi. Yani yok etti, dağıttı gitti. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Borsa İstanbul'da tabii ben genel yönün yukarı olduğunu zaten söylemiştim. Bu noktada da haklı çıktık. Seçimde zaten ilk tur fiyatlaması başladı diye de başlık atmıştım. Aklı sıra tepki gösterenler var. Şimdi şunu diyeceksiniz. Ya bu piyasa üzerindeki oyuncular, işte para babaları, piyasa yönlendiricileri seçim sonucunu nasıl tayin ediyor diye. Arkadaşlar seçim sonucunu falan tayin ettikleri yok. Bu adamlar belli başlı noktalardan haber akışına sahip kişi ya da kurumlar, artık her neyse bunlar. Adını bilmiyoruz, vasfını bilmiyoruz. Ama belli ki piyasayı yönetmek istiyorlar ve istedikleri gibi de seçim sonuçlarının da, siyasetin de, ekonominin de bu şekilde ilerlemesini bu adamlar sağlıyor. Ama bugün tabii benim sevindiğim nokta şu: Borsa İstanbul'un yukarı gitmesi tabii ki beni ekstra mutlu ediyor. Bunu her zaman söylerim. %6'nın üzerinde endeks yukarıda ve küçük yatırımcının da yüzü gülüyor biraz da ve genele yayılmış bir durum var. Tabii arada bazı hisselerde enteresan böyle negatif fiyatlamalar var. Bu da olur. Arada olur arkadaşlar, o kadar. Buna çok takılmamak gerekiyor.
Ancak ve ancak şunu unutmayacağız. Henüz her şey bitmedi. Gelecek olan en ufak haber akışında bir kar realizesi vesaire olur mu? Şu anki teknik görüntüye göre, yani böyle 5 dakikalık 15 dakikalık grafiklerde değerlendirmek ne kadar doğru bilmiyorum ama yön halen pozitifi destekliyor. Dikkatli olun. Söylemiştim. Riski alan kazanacak demiştim. Risk alan para kazanır dedik. Yani seçim öncesi işte full nakitte ya da %50 nakitte olduğunuzda bu fırsatı size vermeyebilirler demiştim. Ha, şimdi ne olacak? Yani benim söylediğime yine gelindi işte. Ben söyleyince arkadaşlar burada yanlış anlaşılıyorum. Ama hiç önemli değil yanlış anlaşılıp anlaşılmamam. Önemli olan sizlerin iyiliği, sizlerin genel görüntüsü. Şimdi bugün endeksin tamamı tavan yapacak herhalde. Vaziyet onu gösteriyor. Gidişat da buna doğru ilerliyor. Dikkatli olun siz yine de. Sakinliğinizi koruyun. Akşam saatlerinde ya da kapanışa yakın gelebilecek olan bir haber akışı vesaire her şeyi takip edeceğiz bu saatten sonra. Ama ben seçim sonucunda çok önemli bir değişiklik olur mu? Beklemiyorum. Ha. Bir de şu dillendiriliyor işte Sinan Oğan'ın geri çekileceği diye. Şu an için böyle bir durum yok. Sinan Oğan'ın bir kaseti var mı yok mu? Ya da buna dair bir haber akışı var mı yok mu? Ben görmedim. Bilmiyoruz. Yani her an her şey olabilir. Erdoğan'ın bile kaseti çıkabilir. Hiç ummadığımız şeylerin kaseti çıkabilir. Bu kaset işi pis bir iş. Ve piyasalarında arkadaşlar bütün dengesini zaten gördüğünüz gibi değiştiriyor. Olur da Kemal Kılıçdaroğlu'nun zaten kaseti gibi vesaire durumlar, şantaj durumları oluşur ise Erdoğan da zaten söylemişti kasetle gelen kasetle gider diye. Böyle bir ihtimalde cepte tutmakta fayda var. O zaman piyasa bugün ne aldıysa ondan fazlasını da geri verir. Stoplu ilerlemekte fayda var mı? Kısa vadeli için tabii ki var. Onlar için yani çok da fazla söylenecek bir şey yok ama bence genel durum arkadaşlar önümüzdeki hafta itibariyle bu işin ikinci tura kalmayacağı ve biteceği ve piyasada zaten reaksiyonunu yukarı yönde verecektir. Ama işte bu hafta sakat bir hafta. Yani en sakat haftaya geldik. Her şeyin hayırlısı olsun. Sakin olun, panik yapmayın. Teknik analize riayet ederek kısa vadede bu iki günlük işlem günü içinde çok fazla güvenilir işlemlerin olacağını düşünmüyorum. Şu anda yön yukarı. Yani elindekine sahip ol diyor piyasa görüldüğü gibi. Ama garantisi olmayan bir iki gün söz konusu burada da. Dikkatli olalım. Her an her şey olabilir mi? Yani gördüğünüz gibi işte İnce ben adaylıktan çekildim dedi, hareket hızlandı. Öncesinde zaten saat 1'den itibaren bir geri çekilme vardı endekste. Yani yeni bir kaset bekleyebiliriz. Böyle bir durum oluşabilir. Yani ben şu anda buna odaklı bir şekilde ilerliyorum. Ha, kasetin gelmesini istediğimden değil, tedbirli olmakta fayda var ve piyasanın da tabii içinden geçiyorlar. Bu da ayrı mesele. Bu kısa vade yükselişlerinin, özellikle bankacılık önderliğinde olan kısa vade yükselişlerinin bir kar realizesi gelir mi? Arkadaşlar tabii ki gelecek. Yani bunu unutmayın. Seçim sonucu birinci turda bitse bile, yani önümüzdeki pazartesi itibariyle piyasa açılışında önce yukarı yönlü sonra kar realizelerinin gelmesi olağan bir durum olacaktır. Bunları da zaten değerlendiririz. Pazar günü zaten yayınımız olmayacak. Yayın yasağımız var. O yüzden siz dikkatli olun. Temkinli duruşunuzu devam ettirin bence. Sakin bir şekilde, sağduyulu bir şekilde pazar gününe odaklanın. Her ne olursa olsun demokrasi kazansın, ülkemiz kazansın, milletimiz kazansın. Muharrem İnce'ye de hastalığından dolayı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve keşke böyle durumlar olmasaydı da herkes adil bir şekilde kardeşlik çerçevesinde o da adaylığını arkadaşlar yerine getirebilseydi. Üzüldü tabii. Yani böyle şeylerin olması insanı üzüyor. Bu kim olursa olsun, Kılıçdaroğlu da olsa, Sinan Oğan da olsa, Tayyip Erdoğan da olsa hoş şeyler değil. Çünkü hepsinin fark etmez en ufak bir böyle işte kaset muhabbeti, kaset sansasyoneli ülkemizin adına işte böyle yıpratıcı oluyor. Her şeyin hayırlısı diyelim. <clears throat> Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.